Türkiye'nin terörden arındırılması yolunda tarihi bir eşik aşılıyor. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, PKK'nın silah bırakacağı tarihi ve yeri açıkladı. Aylardır konuşulan sürecin Öcalan'ın yeni çağrısının ardından hızlanması beklenirken DEM Partili Doğan, partisinin genel merkezinde düzenlediği basın toplantısında konuyla ilgili değerlendirmelerini aktardı. DEM Parti Sözcüsü Ayşegül Doğan, sürecin kritik bir aşamada olduğunu belirterek, "Yepyeni bir sayfa açılıyor, tarihi bir eşikteyiz. Bu süreçte yalnızca tanıklık etmiyoruz. Bu süreç bize çok hayati sorumluluklar da yüklüyor," dedi. Doğan, 11 Temmuz'da Süleymaniye'de bir grup PKK mensubunun silah bırakacağına dikkat çekerek bu tarihi sürece tanıklık etmek için orada olacağız ifadelerini kullandı. Teröristbaşı Abdullah Öcalan sabah saatlerinde video mesaj yoluyla terör örgütüne seslenmiş, PKK ulus devletçi bir amaçtan vazgeçmiş, bu temel amaçtan vazgeçişle birlikte temel savaş stratejisinden de vazgeçmiş, varlığını sona erdirmiştir. Silahların gönüllüce bırakılması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yetkili ve kanunla kurulması düşünülen kapsamlı komisyon çalışması önemlidir. Son günlerde bölgede yaşanan gelişmeler, attığımız bu tarihi adımın önemini ve aciliyetini açıkça teyit ediyor sözleriyle PKK'nın varlığının sona erdiğini ilan etmişti.